Videoya hemen geçeceğim. Fakat bu kanalımda izlediğiniz ilk video olabilir. Önce kendimden bahsedeceğim. Adım Murat Yalçın. Emekli olduktan sonra Balıkesir Altıyol ilçesinde köyüme beyaz yakalı çiftçi olarak döndüm. iki bin dört yılında beş dönüm arazime ceviz fidanlarını diktim. Şimdi planlı, programlı ve bilinçli bir tarım uygulaması neticesinde Balıkesir irisi cevizi ürettik. Yaptığım her faaliyet sonunda sizlere faydalı olabileceğini düşündüğüm eğitim videolarıma devam edeceğim. Değerli takipçilerim, şu anda e, gübreleme tankının açıyoruz ve tankın içine suda eriyen gübresinden atacağız. Şimdi o gübreye hazırlığını yapıyoruz. Değerli takipçilerim, elinizdeki suda çözülen gübrenin doğru olup olmadığını, sağlıklı olup olmadığını veya e, iyi bir gübre olup olmadığını nasıl test ederiz? Bir bardak suya bir tatlı kaşığı koyup karıştırdığınızda eğer tortu bırakmıyorsa bilin ki o gübre iyi gübredir. Suda çözülebilen gübredir. Bu bilgiyi de sizinle paylaşmak istedim. Şimdi biraz evvel koymuş olduğumuz gübre tamamen eridiğini görmüş olduk biz de. Demek ki kullandığımız gübre oldukça iyi, harmanlanmış, suda çözülebilen bir gübre olduğu anlamına geliyor. Evet değerli takipçilerim, şimdi e, gübreleme tankını iyice kapattık. İyice kapattıktan sonra şimdi gübremizi vereceğiz. Gübre nasıl verilir? Gübre, gübreleme hortumlarını açtık. Evet, gübreleme hortumlarını açtık. Ayrıca giriş bölümündeki giriş bölümündeki birinci e, vanayı da yarım tura kapattık. Böylece su geliyor. İkinci vana kapalı. Su girişi yapıyor. Giriş buradan devam ediyor. Tanka gidiyor. Tanktan çıkıyor ve devam ediyor. Ayrıca e, yavaş yavaş verebilmemiz için de e, bir numaralı vanayı yarım tur kapattığım için yavaş yavaş hem çıkış var hem giriş var. Bu şekilde verdiğiniz zaman daha faydalı olacaktır. Bizi takip edin, bizde kalın, hoşça kalın.
Sevgili takipçilerim, bugün Ağustos ayının yirmisi, son sulamamızı beşinci sulamayı yaptık ve ondan sonra da sulama sistemlerini, damlama sulama sistemlerimizi yeniden topladık. Şimdi gördüğünüz gibi İbrahim boruları yerlerine yerleştiriyor. Römorkumuz küçük olması nedeniyle özel bir aparat yap-, geliştirdik. Gördüğünüz gibi aparatımıza hepsini yükledik. beş metrelik bir aparat oluşturduk ve çok rahat çeker hale getirdik. Aynı anda tankımızda, sulama tankımızda taktık ve sulama tankımızın son kısmına da bir aparat yerleştirdik ve böylece hem römorkumuzu hem tankımızı hem de bütün damlama sulama sistemlerimizi alır hale geldi. Şimdi dikkatli bir şekilde çiftliğimize doğru hareket edeceğiz. Giderken özellikle tepe lambamızı yakacağız. Ayrıca en sondaki bölüme de kırmızı bir bayrak bağlayacağız. Böylece karayolları kurallarını da ihlal etmemiş olacağız. Bizi takip edin, bizde kalın, hoşça kalın. Merak ettiğiniz bir şey varsa aşağıdaki yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Sizlere mutlaka dönüp cevap vereceğim. Umarım bu video sizlere faydalı olmuştur. Keyfiniz yerindedir. Videoyu kapatmadan önce eğer bu video ile beni tanıdıysanız çok şanslısınız. Ceviz üreticisi olarak ihtiyaç duyduğunuz her konuda bilgilenmek için abone olun, zili açmayı unutmayın. Kanalıma henüz abone olmadıysanız kanala abone olabilirsiniz. Ceviz yetiştiriciliği konusunda size yardımcı olacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalınız.